Kocaeli İl Jandarma Komutanlığı çok önemli bir operasyona imza attı. P K K'nın kritik terör kampları Gara ve Hakurk'ta bomba eğitimi veren teröristi yakaladı. Ayrıntıları Hakan Süer şimdi bize aktaracak. Hakan, sözü sana bırakalım. Önemli bir operasyon.
Pelin, gerçekten çok önemli bir operasyon. İşte öncelikle şunu belirtelim. Şehitlerimizin kanı kesinlikle yerde kalmıyor. İşte son olarak on üç şehit verdiğimiz Gara'da yöneticilik yapan, sözde yöneticilik yapan sözde komutanlarından bir kişi P K K'lı Kocaeli Jandarma Komutanlığı'nın düzenlemiş olduğu operasyonla yakalandı. Sadece P K K'nın sözde üst düzey yöneticisi değil, aynı zamanda bomba uzmanı. Yani birçok bombalı eyleme katılan, hatta birçok bombalı eylemde bulunan o kişi Kocaeli Jandarma Komutanlığı tarafından yakalandı. Nasıl yakalandı? Hemen o konuda da bilgi verelim. Biz şu anda Kocaeli Jandarma Komutanlığı'nın önündeyiz. Zanlı P K K'lı Kandıra'da yakalandı. İşte on bir tane mülteci ile birlikte yurt dışına kaçmak için hazırlık yapmıştı ve diğer mültecilerden biraz daha fazla para vermişti. İşte jandarma bunu e, dikkate aldı ve jandarmanın büyük dikkati P K K'lı yöneticinin yakalanmasına neden oldu. Yurt dışına kaçacaktı. Orada da değişik aktivitelerde, eylemlerde bulunacaktı. Fakat Kocaeli Jandarma Komutanlığı buna müsaade etmedi. on beş gün önce gözaltına alındı ki on beş gündür de o P K K'lının sorgusu devam ediyor. İşte yapılan sorgusunda Gara'da ve birçok bölgede üst düzey yöneticilik yapmış bir P K K'lıydı. Sözde bir e, yönetici olduğunu kesinlikle biliyoruz. Aynı şekilde bomba eylemlerine özellikle iki bin on iki yılında birçok bombalı eylemde bulunmuştu. İşte parmak izinde de iki bin on iki yılında bombalı eylemlerde parmak izine rastlandı. Yapılan sorgusunda, incelemelerde özellikle birçok bombalı eylemi yönetti ve terör eylemlerinde de aktif rol aldığı biliniyor. Özellikle Gara'da, on üç şehit verdiğimiz Gara'da da üst düzey sözde yöneticilik yapan bu P K K'lı Kocaeli Jandarma Komutanlığı tarafından yakalandı. Sorgusu devam ediyor. Bugün öğleden sonra adliyeye çıkartılacak. İşte onun kaçmasına yardım eden bir kişi daha gözaltına alındı. Hemen onu da belirtelim. Tabii e, detaylar çok fazla aslında ama çok fazla da e, detaya giremiyoruz. Çünkü e, gizlilik de var. Bu kapsamda zanlının sorgusunda birçok bilgiye de ulaşıldı. Jandarma ekipleri birçok birçok bilgiye dolaşıldı. E, tekrarlamakta fayda var. Şehitlerimizin kanı kesinlikle yerde kalmıyor. İşte Gara'da yöneticilik yapan, on üç şehit verdiğimiz Gara'da P K K'nın üst düzey olarak görev yapan bu zanlı Kocaeli Jandarma Komutanı, Komutanlığı tarafından Kandıra'da göçmenlerle birlikte yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalandı. Toparlamak gerekirse dediğimiz gibi işte P K K'nın sözde üst düzey yöneticisi aynı zamanda bomba uzmanı Kocaeli Jandarma Komutanlığı tarafından yakalandı. Şu anda gözaltında, öğleden sonra da adliyeye sevk edilecek diyelim, sözü buradan şimdilik size bırakalım.
Hakan Süer'e çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir operasyon dedik. Bu kritik operasyonu değerlendireceğiz şimdi. Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Abdullah Ağar bizlerle birlikte. Sayın Ağar, Ajans Bugün'e hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim. Saygılar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sadece terör örgütü P K K'nın sözde üst düzey yöneticisi değil. E, şimdi jandarmanın düzenlemiş olduğu operasyonda yakalanan terörist aynı zamanda bir bomba uzmanı diyor muhabir arkadaşımız da. E, neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili? Çok kritik bir operasyondu. Buyurun.
Şimdi efendim tabii daha sıcak detaylarını öğrenme ihtiyacımız var. Ama gözüküyor ki hani bölük komutanı gibi, sözde bölük komutanı tabii, bir teröristin yakalandığı. Bunun Zap, Hakurk, Gara, Şemdinli gibi bir alanda, yani bizim o terörle mücadelede en çok karşı karşıya kalmış olduğumuz alanlarda hem eğitim aldığı hem de eğitim verdiği. Yani bir diğer tarafıyla da bom, bomba eğitimi verdiğine dair bir detay var. Şimdi e, bu şu demek bizim açımızdan, yani özellikle yakın zamanda bunların son derece gelişmiş e, patlayıcı, el yapım patlayıcıları çok canımızı yaktı biliyorsunuz. Yani yüzlerce insanımızı, hem askerimizi hem polisimizi hem de sivil halkımızı, jandarmamızı kaybettik. Şimdi e, bu insanlık suçu işleyen, hiçbir e, gerçekle, onurla ilgisi olmayan e, bu el yapım patlayıcılarla ilgili önemli bir figür olduğu gözüküyor. Şimdi e, bu bunun tabii konuşturulması son derece önem kazandığını düşünüyorum. Çünkü sadece e, kendisi değil, e, bağlantılarıyla birlikte e, bu işleri kimlerden öğrendikleri, kimlerin onlara bu desteği verdiği, hangi, kimlerin e, hedeflerine, menfaatlerine hizmet ettikleri, bunların açığa çıkması adına da önemli olduğunu düşünüyorum. Yani belli ki e, önemli bir...
Tabii gelecek olan itirafla birlikte çözülmeler oluşacak elbette ki.
Ya, yani şeye şeye benziyor. Yani şimdi hani şey resmi metinde e, kaçmaya mı çalıştığı, yani hani terör örgütüyle ilgili, yani sonuçta can güdüsüyle ilgili bir temel mesele var. Hepsi adım adım Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, e, polisinin, askerinin, jandarması, korucusunun on, onlara karşı intikamcı bir yaklaşımla, e, inatla ve ısrarla, kararlılıkla üzerine gideceğini görmüş durumdalar. Bu işin sonu onlar açısından ölüm. Şimdi o ölümden kendi inisiyatifiyle mi kaçıyor? Bir görevlendirme ile beraber Avrupa'ya kaçma eğilimi içerisinde mi? E, bu e, açım metinde yok. Bunlar, bunlar deşifre olduğu zaman daha net konuşabiliriz ama açıkçası hani e, sözde bir bölük komutanı sıfatı, e, Bomba eğitimi veriyor olması, bunlar e, son derece önemli hasletler örgüt açısından ve pek çok insanımızın e, kanı ve canı onun elinde. Bu anlamda böyle bir figürün yakalanması hem güvenlik kuvvetlerimiz adına bir başarı hem de P K K terör örgütüne ve onun sempatizanlarına karşı verilen son derece önemli bir kararlılık mesajı. Bu anlamda son derece önemli olduğunu söylemeliyim.
Evet Sayın Ağar, e, Gara operasyonu çok önemli bir operasyondu ve elbette ki sonrasında e, bir sürü konu konuşuldu üzerine. Bu gelen operasyonların ardından yakalanan teröristlerin de e, itirafları e, çok önemli olacak. Yine bu konu üzerinden gidelim istiyorum. E, yani çözülmeler e, ortaya çıkacak ve hızlı bir şekilde yeni gelecek olan e, operasyonda belki de e, bir önlem e, alınabilecek, öyle değil mi?
Ya Pelin Hanım, bu çözülmeler e, tabii e, ben eminim yani örgütün içerisinde katılıp da örgütten ayrılmak isteyen e, binlerce insan var. Yani bu, bu, bunu, bunu, bunu hani örgütün iç kayıtları ama öyle bir e, örgüt ki bu, yani içinden insanların kaçmasını engelleyici tedbirleri de geliştirebilmiş bu örgüt.
Evet.
Yani şimdi ayrıldığınız zaman sizi ailenizde tehdit ediyor, işte eşinizle tehdit ediyor, çocuk çocuğunuz varsa e, sizi yaşamınızı tehdit ediyor. Yani çok infazın altında imza atmış olduğu için çoğu korkuyor aslında. Bir şekilde hani bir kader mahkumu, hani kader kaderi suçlamayalım ama hani bu bu ifadenin hareketle bir şekilde kuyruğu kaptıran kolay kolay çıkamıyor aslında. Bunlar gerçekten gelenler e, yüzlerle ölçülüyor ama aslında binlerce. Ama değil, ama işte örgütün böyle bir şeyi var. Yani formasyonu bu, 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 bu anlamda da son derece güçlü. Biz mücadele ettikçe, yani jeopolitik mücadelede P K K'ya jeopolitik anlamda e, bir denkleme bir parçası olmasıyla ilgili onu e, dağıldıkça, onu kurcaladıkça, o eşek arısı kovanlarına çomaklarını soktukça çözülme daha da artacak. Şimdi çözü, aslında çözülmenin en önemli e, paradigması da şu an e, para.
Hı hı.
Çünkü sonuçta özellikle Suriye'deki alanlarda işte yüz otuz bin tane terörist var diyoruz. Şimdi bu insanların büyük bir çoğunluğu aç. Özellikle Suriyeli olanlar. Şimdi iki yüz dolar para veriyor, üç yüz dolar para veriyor. Onları orada istismar ediyor, kullanıyor. Şimdi bu denklemin bozulması gerekiyor bir diğer tarafı. Yani Y P G P K K para veremez hale geldiği zaman, parayla ilgili kaynakları kesildiği zaman örgüt örgütün dağılması ile ilgili son derece önemli adımlar da atılmış olacak. Yani bu bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi en büyük tedarikçisi kim? Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili para başta olmak üzere tedarikinin, lojistiğinin, ikmalinin bağlantısının kesilmesi gerekiyor. Bu da jeopolitik mücadeleye karşılık geliyor veya hani bir cümlemiz var biliyorsunuz. E, terör koridorunu engellemek. Terör koridorunu engellemenin yolu bugün öncelikli olarak Sincar'la Türkiye arasındaki bağın kurulması.
Bağ kurduğunuz zaman o hattan yapılan şeyin, lojistik bağın kopmasını sağlarsınız. Yani veya sizin inisiyatifinize geçer ki, inisiyatifinize geçmesi Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere o koridoru kullananlara kendi çözümünüzü zorlamış olursunuz. Kendi iradenizi zorlamış olursunuz. O anlamda açıkçası şey son derece önemli. Yani ayakta kalmasına sebebiyet veren ikmal, lojistik, e, para gibi işte bu tür kaynakların kesilmesi önemli. Uyuşturucuyla mücadele.
Hı hı.
Bu en büyük parasını uyuşturucudan kazanıyor. İşte vergi topluyor sözde, haraç topluyor. E, sınır ticaretinden haraç alıyor, sınır ticareti yapıyor, uyuşturucu yapıyor. Sonra e, silah ticareti, silah kaçakçılığı yapıyor. Pek çok şeyin altına imza atmış durumda. Özellikle zaten istikrarsızlık alanlarını isteyişinin temel sebebi o. İstikrarsızlık alanlarda istedikleri gibi at oynatabilsinler diye uğraşıyorlar. Bunun önündeki en büyük engel Türkiye. Türkiye'de de işte biliyorsunuz Türkiye ileriye doğru gittikçe aşağıya kaçıyor. İleriye doğru gittikçe aşağıya kaçıyor. Bu aşağıya doğru kaçmanın nihai noktası Arap havzasına itelemek. Yani Kürt sosyolojisiyle bağını kopartmak. Kürt sosyolojisiyle olan bağını koparttığınız andan itibaren Y P G, P K K öyle arzu ettiği gibi oynayamaz oyun. Başka türlü oynamak zorunda kalır. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde de yerine oturmuş olur. O zaman gerçekten DAEŞ'le mücadele ederler diye düşünüyorum.
Evet. Sayın Ağar, çok teşekkür ediyorum. Önemli bir operasyondu. Üzerine konuştuk, ayrıntıları aktardınız. Değerli vaktinizi ayırdınız.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Saygılar efendim.
Terör örgütü P K K'da çözülme devam ediyor. Bir örgüt mensubu daha ikna yoluyla teslim oldu. İçişleri Bakanlığı koordinesinde jandarma ve emniyet tarafından yürütülen ikna çalışmaları sonucunda P K K terör örgütünden kaçan bir terör örgütü mensubu daha bugün Türkiye'ye giriş yaparak güvenlik güçlerine teslim oldu. Teslim olan örgüt mensubunun iki bin on yedi yılında terör örgütüne katıldığı ve Irak'ta faaliyet yürüttüğü tespit edildi. Yürütülen ikna çalışmaları sonucunda iki bin yirmi bir yılında teslim olan örgüt mensubu sayısı yirmi sekize yükseldi.